Bana sövmüş, bana saymış. Beni tanımaz, bana sövmez. Şimdi ben çoluk çocuk değilim. Ben öyle üç beş tane lafa kanacak bir insana değilim. Çünkü ben neyin ne olduğunu biliyorum. Elin adamı fake olmasa, tamam mı, normal bir hesap olsa beni zaten tanır. Yerköy'de olsa beni tanır. Benim beş tane abim var. Benim abilerimi bilmeyen yok. Memleketin götüne parmak atmışlar. Benim abilerimi tanır ve bana küfür etme cesaretinde zaten bulunamaz. Ya akli dengesi yoktur bana küfür edecek insanın ya da fake hesaptır dediğim gibi. Anladın mı? Çünkü zaten Yerköy'de biz tanınan bir aileyiz. Bana kimse küfür edemez. O hesap yine ya senin hesabın o Aleyna mevzusundaki gibi ya da gerçekten başka birinin fake hesabı, sen bilmiyorsun. Bilemiyorum ama dediğim gibi Yerköy'den olup hele bir de erkek olup bana sövecek, bana küfredecek bir insan daha anasının amından çıkmadı. Sana öyle söyleyeyim. Sövdüyse de gerekeni yaparım. Bana işte Diyarbakır'a gel, oraya gel, buraya gel demeyle olmaz. Benim Diyarbakır'da da abim var bu arada.